Kısa bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Videoya geçmeden önce kendim hakkında birkaç bir cümle kurayım. Antidepresanlarım ve ilaç sürecim iyi gidiyor gibi gözüküyor şu an. Herhangi bir sorun yok. Ailemizin yeni üyesi Mega da aynı zamanda artık benle beraber aynı odada kalıyor. Kendisi biraz yaramaz ama dünyalar tatlısı bir kedi. Ben oyun oynarken falan biraz beni darlıyor ama o da zaten bize yeni yeni alışıyor. dört buçuk aylık bir British kedi. Yayınlarda olsun, videolarımda olsun, Instagram'da olsun artık o da benimle beraber. Sizi de tanıştırmış olayım ben. Şimdi asıl konumuza dönelim. Allah'ın yeryüzündeki en büyük kadın savunucusu, kadınlar için var olup kadınlar için ölecek olan grup Manifest. Tabi her şeyin başında herkesin kulak zevki ayrıdır. Mesela Lvbel C beşi ve kendi vizyonunu fazla sevmesem de bazı şarkılarının beat'i çok hoşuma gider. Ama bilirim yani vizyonsuz bir sanatçıdır bana göre. Sanatçı diyorum da işte şarkıcı diyelim daha çok ona. Manifest grubunun da şarkıları beni sarmıyor açıkçası. Hem beat'i olsun hem şarkıların lirikleri olsun beni hiç sarmıyor. Ha şey de değilim ama dinleyen erkek de toptur ha demem. Ah, hadi git bakalım. Şimdi bu altılı grup Twitter'da küçük küçük linçlerle ünlü olmaya başladılar. Ondan sonra o küçük linçler kartopu etkisini bir yarattı ve günümüze kadar geldiler. Tabi günümüzde bu kadar popüler olmasının sebeplerinden bir tanesi de ekipçe Kore gruplarına benziyor olmalarıydı. Çünkü Türkiye'de Kore aşığı küçük kız gruplarını, Kore'yi seven insanları doğrudan etkileyebilmişlerdi. Bu bir özentilik midir bana soracak olursanız? Yani bir grubun kendi dans koreografilerinin olması pek değil. İşin detayını bilmiyorum. Yaptığı dans hareketleri falan Kore'deki gruplara çok benziyorsa tabi orası tartışılır. Ancak dediğim gibi işin tüm detaylarını bilmediğim için şu an özentilik mi değil mi bir yorum yapamam. Ancak uzaktan bakıldığında Kore gruplarının vibe'ını verdikleri de çok açık. Dans konusunda Kore'ye özentiler mi değiller mi sorusunu bir kenara bırakıyorum. Sokak dans kültürünü pek seven biri değilim. Bana aşırı cringe gelir. Bu demek değildir her dansla ilgileni cringe buluyorum diye. Asla öyle bir şey demiyorum. Ancak böyle sokakta yapılan genelde Kore'deki grupların ve Manifest'in yaptığı dans koreografilerini, dans türlerini artık ne deniyorsa ona abi gram sevmiyorum, aşırı da cringe buluyorum. Hani yaptığınız o random hareketlere sanat denir mi? Gerçi onu da bilmiyorum. Benim için dans kültürü milletin kendi örf adet geleneklerinden, atalarından kalandır ya da böyle genellikle batı tarafında olur. Globalleşmiş dans türleridir. Ya ben bunlar harici sokakta yapılan danstan pek hoşnut değilim. Dediğim gibi tekrardan da söylüyorum, aşırı cringe, bok, bok gibi a**ına koyayım ya işte, neyse. Ayrıca seslerini de sevmiyorum. Kendi şarkıları haricinde söylediği şarkıları da bok gibi söylüyorlar. Bir tane klip vardı. Bu Zeynep Oktay adlı Manifest üyesi Pamela'nın İstanbul şarkısını söylüyordu. Lavuk dokuz kere falan mı ne detone oluyor. Yani bana göre pek de yetenekli şarkıcılar değiller. Ortadaki beat'in üzerine elli tane ses efektiyle ben de şarkı söylerim arkadaşlar. Yani ben de söylerim. E tabi yapılan dansın Kore'ye benzemesinden ötürü gelen Kore sevdalısı grup üzerine saçma salak yerlerde kadın savunmaya başladıktan sonra gelen feminist tayfanın aptal kesimiyle birleşince ortaya rezalet bir kitle çıkıyor. Bakın bu Kore sevdalıları için ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Zamanında bir tane yapmıştım, yetersiz buldum, sildim. Yeni bir tanesini hazırlayacağım. Orada daha da detayına inerim.
Kore tarafından müzik dinleyen hiç kimseye laf yapmıyorum burada. Sadece kitlenin en alt tabakasında çok büyük bir ergen tayfa var. Ben onlara laf yapıyorum. Herkes üzerine alınmasın. Zaten bu videonun yorumlarını azıcık aşağı kaydırdığınızda büyük ihtimal burada da toplanmış olacaklardır. Ne demeye çalıştığımı o zaman çok daha net ve iyi anlarsınız. Şimdi bir iki video öncesinden Chubby ile ilgili bir video hazırlamıştım. Oradaki videomda Manifest grubunun Soğuk Savaş'a katıldığını, Soğuk Savaş'ta bir program var bilmeyenler için, karşılıklı espriler falan yapılıyor. Gidip bakabilirsiniz. Oraya katıldıklarını, oraya katıldıkları zaman Chubby'nin kendi karısını aldattığını ve bunu bilmelerine rağmen sanki hiçbir şey olmamış gibi orada bulunmalarına laf yapmıştım. Aynı zamanda o videonun yorumlarında ben izlerken kaçırmışım büyük ihtimal, kadın aldatması ile ilgili bir espri geçiyor. Chubby de buna kahkaha atıyor. Ya birader, Manifest gözünden bir bakmaya çalışıyorum. Kadınları savunuyorsun. Kadınları savunduğun için te nerelere kadar gelmişsin. Ancak karısını aldatan bir adamın bulunduğu programda karşılıklı bir şekilde kadın aldatma ile ilgili espri yapabiliyorsun. Ya ben ne diyeyim? Ek olarak bu Manifest grubundan bir tanesi, ismini bilmiyorum, Mina mıdır nedir? iki bin on sekizde çok kötü tweetler atmış abi. iki bin on sekizde o kadar eski bir zaman değil. Hatta reşit olduktan belki de birkaç yıl geçtikten sonraki zaman attığı tweetler. Hani tam bir liseli ergen kadın modeli diyebilirim o zaman attığı tweetler için. İnsanların dinine, ırkına, cinsiyetine laf yapmış bayağı yani. Bilmiyorum, ben iğrendim şahsen. Ek olarak bunu Jahrein kesitinde gördüm. Kadınlara sallayan Türk rapçilere o kadar fazla laf yapıp kadını bir objeymiş veya hani sadece bir seks oyuncağıymış gibi gösteren rapçilerin şarkılarıyla da video falan çekiyorlar. Yani bilemiyorum. Ve bunu da bir kere değil birkaç kez yapıyorlar. İşin sonunda benim bu insanların böyle kadın haklarını savunmalarını tamamıyla bir P R işi olarak görüyorum ve benim bu grup hakkındaki fikirlerim bu şekilde. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bu söylediklerimden sonra hala bu grubu samimi bir şekilde dinleyebilecek olan varsa da kendini bir daha bir kontrol etsin. Bugünlük benden bu kadar. Akşam saat dokuzda yayında görüşürüz.